Merhabalar güzel yürekli dostlar. Ben Ferhan. Dinleyelim ve durup düşünelim. Gün daha yeni başladı ve saat şimdiden akşamın altısı. Pazartesi henüz gelmişti ki ve aniden cuma oldu. Ve ay çoktan bitti ve yıl neredeyse bitti. Ve hayatımızın şimdiden kırk, elli veya altmış yılı geçti. Ve ebeveynlerimizi, arkadaşlarımızı kaybettiğimizi anlıyoruz. Ve geri dönmek için çok geç olduğunun farkındayız. O halde yine de deneyelim. Kalan zamanı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışalım. Sevdiğimiz aktivitelerin peşinden koşmayı bırakmayalım. Griliğimize biraz renk katalım. Hayattaki kalplerimize merhem veren küçük şeylere gülümseyelim. Ve her şeye rağmen bize kalan bu zamanın sükûnetiyle yararlanmaya devam etmeliyiz. Sonrasını ortadan kaldırmaya çalışalım. Sonra yaparım, sonra söylerim, sonra düşünürüm. Sonra bizimmiş gibi her şeyi sonraya bırakıyoruz. Çünkü anlamamız gereken şey şu: sonra kahve soğur, sonra öncelikler değişir, sonra büyü bozulur, sonra sağlık geçer, sonra çocuklar büyür, sonra anne baba yaşlanır, sonra sözler unutulur, sonra gündüz gece olur, sonra hayat biter ve sonra genellikle çok geç olur. O halde hiçbir şeyi sonraya bırakmayalım. Çünkü hep daha sonraya kadar bekleyerek en güzel anları kaybedebiliriz. En iyi deneyimler, en iyi arkadaşlar, en iyi aile, gün bugün. Şimdi, şu an, artık hemen yapılması gerekenleri yarına ertelemeyi göze alabilecek yaşta değiliz. Cesurca yaşamayı dilerim.
Sonra bu videoyu paylaşırım. Sonra paylaşacak vaktiniz olacak mı? Ya da belki sonra için bırakacaksınız. Güzel yürekli dostlar, hayallerinizi, başarınızı sonralara bırakmayalım. Eğer farkına varmazsak bahaneler ve sonralar kazanır. Seviyorum bizi. Her şey gönlünüzce olsun. Şifa olsun.